Gecenin bir saatinde evde herkes uyumuştu. Derin sessizlik içinde sadece duvar saatinin düzenli tiktakları duyuluyordu. Dolaplar bile uykuya dalmıştı. Dolapların uyuduğunu daha önce duymuş muydunuz? Oysa dolaplar da uyur, hatta uykularında rüya bile görürler. İşte şimdi size bu evdeki dolabın gördüğü rüyayı anlatacağım. Dolabımızın rüyasında kırmızı gagalı, sarı ayaklı bir kuş uçuyormuş. Üzerinde bulutlar, altında rüzgarda savrulan yapraklar varmış. Kuş çevresine bakınıyormuş ama dinlenebileceği tek bir ağaç, tek bir fidan bile görmüyormuş. Oysa sarı ayaklı kırmızı gagalı kuş artık çok yorgunmuş. Sabahtan beri 9 nehir, 3 tepe ve 93 çayır üzerinden geçmiş. Kanatlarını biraz dinlendirmek istiyor ama bırakın bir ağaç, üstüne konabileceği küçük bir çalılık bile göremiyormuş. Kırmızı gagalı, sarı ayaklı kuş bir meşe ağacı arıyormuş. Bir başka kırmızı gagalı, sarı ayaklı kuştan duyduğu dünyanın en güzel ve en büyük meşe ağacına ulaşmayı, onun dallarında kendine güzel bir yuva kurmayı hayal ediyormuş. Öteki kuşun dediği 9 nehri aştığından artık ulu meşenin yakınlarda olması gerektiğini düşünüyormuş. Bu meşe o kadar yaşlıymış ki rüzgarın kapalı tutulduğu mağaradan çıkıp özgür kaldığı günleri bile anımsıyormuş. Kuş yorgun kanatlarını artık gücünün son kalıntılarıyla çırpmaya çalışırken aşağıda uçuşan bir yaprak görmüş. "Nereye gidiyorsun yaprakçık?" diye sormuş. "Komşu ormandaki meşe ağacına" diye cevap vermiş yaprak. "Ne işin var orada?" "Sahibim gönderdi. Ona selam götürüyorum." "Senin sahibin kim güzel yaprakçık?" "Benim sahibimi bilmiyor musun? Ülkenin en büyük meşe ağacıdır o." "O zaman sen benim aradığım meşenin yaprağısın" demiş kuş sevinçle. "Peki lütfen bana anlat. Onu nasıl bulabilirim?" Şimdi buradan sola doğru uç, hiç durma, biraz sonra ona ulaşacaksın. 999'a kadar say. 1000 dediğinde tam olarak meşe ağacının orada olacaksın. Gerçekten de yaprağın dediği gibi olmuş. Kırmızı gagalı, sarı ayaklı kuş 1000'e kadar saydığında muhteşem meşe ağacına ulaşmış. "Kuşların kralı bile bu kadar güzel bir ağaç görmemiştir" diye düşünmüş sarı ayaklı kırmızı gagalı kuş. Dolap rüyasının tam bu anında gülümsemiş. Çünkü dolabımız işte bu meşe ağacının bir parçasıymış. Ağacın kesilmesinden sonra onun gövdesinden yapılmış.